Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Duru ve arkadaşları körebe oynayacaklar. Öncelikle arkadaşlarıyla sizi tanıştıralım. Ayşe ablası, Eren abisi, Yiğit abisi, Alparslan ve Asel. Arkadaşlarımız bu şekilde. Şimdi ilk olarak ebemizi seçeceğiz. Asel bay bay yap el salla. <laughs> Asel alışmış artık. İlk olarak ebemizi seçiyoruz.
Ben de sen.
Ebeyi ben seçeyim tamam mı?
Ebe ben olabilir miyim? Ben.
Hayır o piti yaparak.
Ee, o piti piti yapalım mı?
Evet evet.
Tamam.
Evet. Aa.
Duru, Duru sen de düz dur anneciğim o piti piti yapacağım kızım. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik.
Nasıl oynuyor?
Hamama gittik, temizlendik.
Değil.
Eren oldu gerçekten.
Ya. Hayır ya.
Bir şey olmaz Yiğit. Bir dahakine de sen olursun teyzeciğim.
Abla alttan bulamadım. Duru olsa da bizi bulamaz.
Abla hadi.
Dur.
Hadi şimdi başlıyoruz.
Hayır, ama sen ortada dur.
Aa çok.
Evet. Evet şimdi bir iki üç başlıyoruz. Körebemiz başlıyor.
Dur dur döndüreceğim. Hı hı.
Hayır karışma ya.
Hayır hayır hayır.
Ha? Oldu. Eren bizi bul.
Eren sesime gel. Eren.
Eren, Eren, sesine gel.
Alandan çıkma.
Ay. Ama Ayşe yakalandım bence sanki. Ayşe yakalandım bence.
Sıra bende. Sıra bende.
Sıra Ayşe'de Yiğit'ciğim.
Evet.
İyi. Alparslan ne yapıyorsun? Abla. Hazır olduğunda baş.
Evet şimdi hazır mısın Ayşe?
Baş. Başladı.
Evet.
Başladı. Hadi bir iki üç. Dur kaç. Dur kaç kızım. O Alparslan sayılmıyor canım.
Bu.
Kırmızı balık o. <laughs>
Alabalık.
Alabalık.
Olmaz Eren çekmiş.
Sesime gel.
Asleri git. Duru yakalandın. Duru yakalandın. Duru ebesin kızım. Duru var ya sen çok oynarsın. Sen sana yakalanmaz kimse sen gör.
Ya.
Gel.
Merhaba arkadaşlar.
Duru'nun bandajını bağlayalım.
Dur baba. Abla bir bandaj bağlayınca kılavuz.
Ay anneciğim zarar vermiyor ablayı seviyor.
Abla.
O zarar verdiğini zannediyor ablasına.
Ne alakası var ya?
Bir dakika. Heh.
Dur, dur alttan görüyorum ha.
Tamam.
Görme.
Bir, iki, üç başladı. Koşun.
Dön dön dön. dön.
Koşun, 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 koşun.
Sesime gel.
Koşun, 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 koşun.
Evet sen
Yakala tut. Yiğit yakalandı. Yiğit ebe.
Gel Yiğit.
Yiyeceğim istiyorsun nerede? Ya.
Bir şey diyeceğim.
Bu kaç?
Eren oldu, Ayşe oldu, Yiğit oldu, Duru oldu. Hep şu an sonuncu Yiğit.
Bu kaç? Eşek. Bir şey söyleyeceğim. Yiğit Aslan yazıyor mu?
Ama iyice kapat Ayşe. Gör- görmesin, hiç görmesin yani.
Heh. Tamam.
Hadi.
Tamam başladı.
Sesime gel.
Çocuklar, Yiğit küçüklere dikkat et tamam mı?
Sesime.
Alabalıklara dikkat et Alparslan'la Asel'e.
Gel. Hadi.
Alabalığımız düştü.
Abla beni, abla beni.
Eren'i yakaladı. Eren'i yakaladı.
Ya yeter.
Biz oyunumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Abla ben Ay. Eren, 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 Görüşürüz.
Şimdilik size hoşça kalın diyoruz. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Çakal. Kör yap.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.